Şimdi ne yaptık? Bu mercimekli köfte yoğurduk. Salçası dışarıdan, kuru soğanı, biber salçası, domates salçasını yağda kavuruyoruz böyle tavada ayrıyeten döküyoruz. Güzel mercimeği haşladık, bulguru da koyduk. Ona kimyon, işte sarımsak, nar ekşisi, isot bunları koydum. Çok güzel bir şekilde bakın yoğuruyoruz, ediyoruz. Burada da yeşilliğini atacağız en son. Çok güzel bir şekilde. Bakın nasıl güzel yoğuruyoruz. İşte böyle. Ben tabii ki bunları tarif ediyorum. Yardımcım sağ olsun yapıyor. Çünkü tırnaklarım uzun diye eldivende yapışıyor çünkü eldivenle yaptığımız zaman. Onun tırnakları kısacık. Güzel bir şekilde mercimekli köfte yapıyoruz. Çiğ köfte gibi oluyor. Önce mercimeği haşladık tabii ki düdüklüde. Ondan sonra çok güzel olacak. Süper olacak çiğ köfte gibi. Bol sarımsak var içinde. Ondan sonra oh süper. Ellerine sağlık. Bakayım. Ben de şöyle ucundan azıcık alayım ki benim de elimi görmüş <laughs> olursunuz. Ben böyle bakın ojelerim olduğu için. Hı. Ay, tuzu az, tuz atalım. Hı. Hiç tuzu yok. Tuzu yok. Biraz nar ekşisi koymak istiyorum ama çok da güzel olur. Çok şahane olmuş. Ben bunun ölçüsünü kafamda hiç öyle ölçü ölçü yoktur bende. Kafaya göre yaparım. Çok da güzel olur. Şimdi bakayım acaba tuzu iyi mi? Ama bu tuzlarda bir şey var. Şimdi ne yaptık? Yeşilliğini koyduk, yoğuruyoruz. Zeytinyağını biraz daha atalım. Hı. Çok güzel oluyor. Birazcık da nar ekşisi koymak istiyorum. Tadına ben tabii kısıra koyuyorum ama. Oh, mis gibi. Isot, sarımsak, kimyon, nar ekşisi, biber salçası, domates salçası, kuru soğan. Bunlar hepsi yağda tavada kavruldu. Mercimek haşlandı. Bulgur atıldı sıcak sıcak mercimeğin içine. Çok güzel. Şimdik Bakın ben gene alıyorum. Benim yardımcım yoğuruyor. Tırnaklarım uzun olduğu için. Hah. Ya gene tuzu az ya.
Tamam canım, biz de tuzsuz yiyoruz ya. Çok tuz koymak zorunda değilsin.
Yeşilliğini koyuyoruz şimdi. Evet. Tamam. Tuzunu üstünden hemen attık. Karışmadan yedik. Tadına baktık. Onun için tuzlu gibi geldi. Evet. Biraz zeytinyağı daha koyalım. Biraz daha zeytinyağı alalım çocuklar. Getirin. Evet, şu anda sosyete mantısı yapıyoruz. Yaptık da. Görüyorsun bunun içinde neler var? Yumurta var, tereyağı var. Ona yoğurt var. İşte çok da güzel. Sosumuz var. İşte şöylece bak ben tarif yaptık zaten, yaptık. İşte gördünüz mü, böylece ellerimle yapıyorum. İçinde kıyması var, sosu var. Bunlar piştikten sonra soğuyacak. Sarımsaklı yoğurt yapıp üstüne tereyağlı, pul biberli yoğurt mantı yapıyoruz. Sosyete mantısı kolay <laughs> mantı oluyor. İşte kolay değil, börek gibi pişiyor bunlar tabii. İşte bak bunlar böyle yapacağım. İşte böyle bu sefer burayı yapıyoruz. YouTube'umda da göreceksiniz. Bunu böyle. Ben böyle işte devam edeceğiz böyle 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 böyle. Piştikten sonra da size göstereceğim. Şimdilik böyle. Şimdi sosyete mantısının fırından çıkarttık, sıcak sıcak pişti. Sonra sarımsaklı yoğurt yapacağız, üstüne koyacağız ve servis yapacağız. Evet, burada da bir kısmı işte gördünüz böyle, bir kısmını da böyle yaptık. Akşam misafirimiz gelecek. Onun için soğumasın diye yaptık efendim. İşte bir de burada var. Çok güzel oldu. Buradayım. <laughs> Ben de buradayım işte. Yaptık, pişirdik, <laughs> taşırdık. Ben Safiye Soyman. Evet, YouTube'umda mutlaka izleyin. Abone olun. Daha neler var neler.